Herkese merhaba, herkese hoş geldiniz. Ee, birazdan programımız başlayacak.
Кош келипсиздер.
Ünlü Kırgız yazar, çevirmen.
Cengiz Aytmatov'un heykelleri Türkiye Cumhuriyeti'nin çeşitli şehirlerinde bulunması bu iki halkımızın dostluk ve kardeşliğinin en güzel ifadesidir. Bu hayatı, bu gururu, bu sevinci yaşattığınız için size bütün Kırgız, Kırgız halkının adından şükranlarımızı sunuyoruz.
Gönüllerimiz bir, kalplerimiz bir, duygularımız bir. Ee, orada bulunan herkesi e, bu duygularımıza ortak oldukları için e, çok teşekkür ediyorum herkese. E, hepsine, özellikle uzaklardan gelen misafirlerimize ayaklarınıza sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gönlünüze sağlık diyorum. Ee, Antalya'mız, Muratpaşa'mız e, bütün dünya kültürlerinin e, buluştuğu bir yer. Öyle olmaya devam edecek. E, dünya barışının bir e, simgesi olarak hayatını sürdürecek Muratpaşa'mız. E, burada çok önemli e, e, düşün insanların, çok önemli edebiyatçıların, çok önemli kültür insanlarının temsilleri olmaya devam edecek. Burada da e, Cengiz Aytmatov'un saygın yerini e, sonsuza kadar almış oluyor. E, hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Азыркы сыйлык урматтуу аким.
Китепкана атайын Чингиз Айтматов атындагы китепкананын ичинде Кыргызстандан келген баалуу сүрөттөр.